Şöyle bir yatıralım. Nereye kaçıyorsun? Yaramazlık yapıyor. Bıraksam kaçacak. Kaçma. Uyu dinlen. Dur. Dur. Hazır mıyız?
Değiliz.
Söylüyoruz. Dandini dandini.
Dandini dastana. Duyamıyorum.
Hoppa! Nereye gitti?
Ne yaptın?
Ben de anlamadım. <laughs> Uykusu geldi gitti. Ya şöyle bir bakayım, acaba birilerini alsam mı diyorum ama. Hayır hayır, almayacağım. Sizinle güzel bir oyun da yapacağız. Ne var burada? Boş bir kupa. Burada hangi? Boş bir mendil var. Koyuyorum. Çok dikkatli bakıyoruz. Kolyemizi koyalım. Ne koyduk? Bravo. Çok dikkatlisiniz. Kaybolmasın diye de güzelce bir bohça yaptım. Ve kapağıyla da şöyle güzelce bir kapatıyorum. Burada ne söyleyecektik?
Hokus pokus.
Ya 39 değil. Hokus pokus. Bir daha.
Hokus pokus.
Hokus pokus. Ne koymuştuk içerisine? Kolyemizi bir çıkartalım. Bir çıkar. Sihirli cümlemizi yanlış söylediniz. Kolyemiz de yok oldu. Demek ki ne yapacağız? Sihirli cümlemizi söylerken hata yapmayacağız. Mendilde bir şey var mı? Bu tarafında var mı? İçinde bir şey olsa zaten düşerdi değil mi? Şimdi mendilimizi kolyemizin üzerine bir kapatalım. Kolyemizin tekrar yerine gelebilmesi için sihirli cümlemizi hep beraber düzgün bir şekilde söylememiz gerekiyor. Hazır mıyız? Herkes ellerini bir kaldırsın. Kaldır elleri. Kaldır, kaldır, kaldır. Söylüyoruz. Hokus hokus. Eğer doğru söylediysek kolyemiz gelecek. Söyleyemediysek gelmeyecek. Gelmiş midir bakalım mı? Bakalım. Bakalım. Bakalım.
Alkışlar geliyor bakalım. Bravo.
Demek ki doğru söylemişiz.
Abi beni ikiye ayırıyor.
Mendokan abi. Müthiş gösterilerdi. Bir şey soruyorum.
Teşekkür ediyorum.
Biz her zaman ne diyoruz? Volkan abiyle Volkan abiyle Volkan abiyle. Siz istiyorsanız ilerleyen günlerde yine Mendokan abinizi getireyim mi buraya? Peki o zaman Mendokan abi bize son bir oyun yap, final yapalım.
Müziğimiz gelsin. Tamam, gelsin bakalım müziğimiz.
Evet, müziğimiz hazırsa müziğimiz gelsin oradan.
Burada hangi renk mendiller var?
Peki kırmızı beyaz neyin sembolü? O zaman müziğimiz geliyor, bekliyoruz. Hep beraber alkışlayacağız ve söyleyeceğiz.
Eğlenmeye hazır mıyız? Başkasını alalım ya. Peki ya ben bir şey soracağım. İllüzyon nedir? Bilen var mı sevgili çocuklar? Söyler misin? Nedir illüzyon? Evet. Bir şeyleri kaybetmek. Peki sen söyler misin? El çabukluğu. Sen söyle bakalım. Göz yanılması. Peki bir de benden dinleyin. Çocuklar, illüzyon birkaç takım malzemelerle, aletlerle ve el çabukluğuna dayanarak yapılan ve hepsinden önemlisi gözlerimize hitap eden bir sahne sanatı. Şimdi burada yapacağım oyunlar sizlere yoktan var ediyormuş gibi, Varken yok ediyormuş gibi görünebilir. Bunlara aldanmıyorsunuz, inanmıyorsunuz. Çünkü bunlar sadece ve sadece basit hilelerle yapılan oyunlardır. Nedir? Yoktan var etmek, varken yok etmek bizlere değil, bizleri yaratan Cenab-ı Allah'a mahsustur. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Madem sessiz olduk, ya bir şey daha sormak istiyorum sevgili çocuklar. Sizler sabahları kahvaltını içiyorsunuz. Aferin size, aferin. Süt içiyorsunuz. Ama bakın, süt dediniz ya, benim de canım süt istedi. Beraber süt içelim mi? Peki içmek için kim süt getirdi yanında buraya? Kim getirdi? Ha, kimse getirmedi mi? Ama bakın, içmek için ben kendi sütümü yanımda getirdim. Ben burada içerim, sizler de bakarsınız. Sizler de getirseydiniz, sizler de içerdiniz. Ama karşınızda ben böyle içersem ayıp olur. Ben içerken sizler görmeyin diye kağıdımı da saralım da size karşı ayıp olmasın, görmeyin bari. Yine bana bakıyorsunuz. Anlaşıldı. Benim içim el vermedi. Ben bu sütü burada bir iki arkadaşımla paylaşmak istiyorum. Kim içmek istiyor?
Al.
Verir misin bir arkadaşımıza? Tamam. Bir bardak daha alalım. Tamam, ver bir tane daha.
Oh, afiyet olsun.
Çocuklar ama bakın, herkese verirsen bana kalmaz. Sütü ben kendime getirdim. Biraz da ben içeceğim. Sütü kendime getirdim, bana kalmadı. Olsun, afiyet olsun. Bardağımızda süt kaldı mı? Kalmadı. Peki sihirli cümlemiz neydi? Hokus pokus. Hep beraber. Hokus. Aa, bardağa bakın ya, inek gibi süt sağdı. Peki süt nasıl içilir? Tabii ki bardakla içilir. Ama ben bardakla içmeyeceğim. Bir değişiklik yapacağım. Parmağımla içeceğim. Olmaz ama bir deneyeceğim. Elinde bir şey var mı? Ya benim karnım acıktı. Ben bu sabah süt içmeyi unuttum. Biraz içeyim de kendime geleyim. Güzel. Hadi biraz daha iç.
Ya biraz yağlı ama olsun. Günlük taze süt. Hadi biraz daha iç. Bana bugünlük bu kadar yeter. Daha fazla içersem benim midemi rahatsız edebilir. Sevgili misafirler, bir şey söyleyeceğim. Sizler dikkatli izleyicilersiniz değil mi?